Selamlar. Bu bölümde Wesker'la oynuyoruz. Size en favori avantaj dizilimlerim ve uzun süredir kullandığım çok hoşuma giden iki eklentiyi göstereceğim. Stratejiyi anlatacağım. Hızlı bir şekilde oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Wesker'ın çok güzel eklentileri var. Ama bu ikisi çok hoşuma gidiyor. Ekrana da yapıştırmazsan sevinirim. Bir şey anlatıyorum bir saniye. Uroboros filizi ve deri eldivenler arkadaşlar. Bunlar ne oluyor biliyor musunuz? Kan sıçramanın hazırlanma süresini %10 azaltıyor. Çıkarıyor ya elinden yavaş bir şekilde dokunaçlarını. Onu hızlı bir şekilde hazırlıyor. Bu da köşeleri falan dönerken bize bayağı yardımcı olacak. Yani hızlı bir şekilde şey gibi düşünebilirsiniz. Doktor şok atarken o açıyı hesaplaman gerekiyor ya, aradaki mesafeyi. Tam doğru zamanda atman gerekiyor. Azaltması çok iyi. Yani pencereden atlarken, paletten falan kayarken daha kolay bir şekilde vurabileceğiz. Bu çok iyi. Diğeri de Uroboros filizi. Bu da arkadaşlar kan sıçramasını hazırlarken hareket hızımızı %5 arttırıyor. Hızlı bir şekilde hareket ediyoruz yani. Özellikle loopları <laughs> dönerken böyle kısa yerlerde elimiz hazır bir şekilde sıçrayacağım ya, bekleteceğim. Bize hız vermesi gayet iyi. Hızlı bir şekilde yakalamak için. Aslında bunun diğer eklentileri de çok iyi. Yani kötü eklentisi yok diyebilirim neredeyse Wesker'ın. Çok farklı eklentiler de var. Ama son zamanlarda bu favorim. Diğer eklentileri de başka videolarda göstereceğim size. Kırmızı eklentileri de çok iyi. Şimdi avantajlarımıza geçelim. Avantajlarımız arkadaşlar ilk olarak infilak var. Bu avantajı almadığımız zaman genelde kaybediyoruz zaten. Bunu biliyorsunuz. Jeneratörü vuruyorum. Birisini yere düşürdüğüm anda o jeneratörü tamir eden ya da birden fazla kurban varsa edenler patlatıyor jeneratörü. 25 saniye boyunca aciz durum etkisinde kalıyorlar. 25 saniye boyunca hiçbir şey yapamıyorlar yani. Öyle söyleyeyim size. Müthiş vakit kaybettiriyor. Hemen çığlık atıp yerlerini de görüyorum bu arada. Çığlık da atıyorlar. Hemen düşürdüğüm kurbana astıktan sonra o jeneratöre doğru ilerliyorum. Jeneratör rush'ın önüne geçiyor. Özellikle şu son jeneratörleri güzel takip ediyorsunuz. İlk olarak bu. İkinci olarak güç patlaması. Bu da jeneratöre vuruyorsunuz. %75'ten %200'e kadar arkadaşlar 30 saniye boyunca geriliyor. Eğer dokunmazlarsa güç patlaması vurduktan sonra jeneratöre, o jeneratör çok hızlı bir şekilde geri saracak. İkisini uygulayacağım yani infilak ve güç patlaması uygulayacağım. Jeneratörleri kontrol altına alacağım bu ikisi. Zaten sürekli sıçradığımız için hızlı hızlı jeneratörlere devreye atacağız. Daha çok jeneratörlere oynayacağız. Diğer avantajımız ölümcül takip. Oyuna başladığımız anda yoz müdahale yerine bunu koyuyorum artık biliyorsunuz. Yoz müdahale bazen güzel kapatmıyor. Her defasında çalışmıyor. 5-9 saniye boyunca oyun başlar başlamaz haresini görüyorum kurbanların. Bu. Hemen hızlı bir şekilde kurbanlarla olaya gireceğiz. Yakalayacağız. Darlayacağız onları. En azından hangi jeneratöre falan gidiyorlar bir fikrimiz oluşuyor ya harelerini gördüğümüzde. Jeneratöre de gideriz. Ve bir de saklanacak yer yok var. Jeneratöre vuruyorum. 24 metre etrafımda kim varsa 5 saniye boyunca görüyorum. Bunu okuduklarında tabii oradan W yapıyorlar. Çünkü biliyorlar saklanacak yer olduğunu. Ben de bu avantaja sahip olduğumu. Oradan uzaklaşıyorlar. Tabii okurlarsa, okumazlarsa Sürekli yakalarım. Çalışırsa fevkalade çok güçlü bir avantaj. Tabii ki 5 saniye görüyorum. Ölümcül takip de bunu 2 saniye ekliyor. Hare görmeme 2 saniye arttırıyor. 7 saniye boyunca görüyorum. 24 metre az bir dehşet alanı değil. Bu avantaj dizilimi bu karaktere çok iyi giriyor. Hızlı bir şekilde jeneratörleri devreye atıyoruz. Tutuyoruz yani. Ve sürekli harelerinde gördüğümüz zaman kurbanların pek bir şansı kalmıyor tabii. Über güçlü takım değillerse. 4 kişi 4 SVF. Wesker oynaması çok eğlenceli. Wesker'a karşı oynamak da siniri bozucu. Çünkü çok tuhaf hitleri var. Olur olmadık yerlerden vurabiliyorlar, yakalayabiliyorlar. Sürekli size enfeksiyon uyguluyor, virüs uyguluyor. Sprey sıkmanız gerekiyor. Çok vakit kaybettiriyor yani size. Her kin sıçramasıyla yakaladığımızda kurbanlar sürekli kendilerini spreylemeye çalışacak. Uzatacağız yani. Biraz acı çektirmeye çalışacağız. Avantaj dizilim dediğim gibi favorim. Farklı eklentilerle de oynayacağım. Ve birkaç eklenti daha var aklımda, kafamda. Onları da takıp onlarla da oynayacağız. Bu şekilde arkadaşlar dizelim. Hemen oyunumuza geçelim. Palet kırıyor bir tanesi, bir de herkes enfeksiyonu başlıyor oyuna. Totem kutsuyor. Hem de hemen de totemin yanına bir tanesi görev yapıyor. Ve benden uzaklaşıyorlar. Bir tanesi saklandı oraya.
Poor performance indeed.
Hemen ortaya gitmemiz lazım ya. Bir tanesi de buraya gelmiş. Aşağıdaki jeni yapıyorlar. Ortadaki ama buradakini de yapan var. Oha, uçurdular jeneratörü. Ne yaptınız oğlum? Yeni parçayla falan mı yaptınız jeneratörü? Uçurdular. Neyse ben de onları uçuruyorum şu an. Güzel. Nice. Kötü takıldılar buraya. Trade olmaları lazım. Takalım. Bu kötü oldu işte. Neyse o enfekte olsun en azından.
Bunlar totemde iyileşecekler değil mi? Allah kahretsin ya. Çok unlucky oldu. Oğlum. Hay Allah kahretmesin ya. Hala görev yapıyor. Güzel. İki aciz durum etkisi harika. Dar alanları zor biraz ya bu katil.
Do you actually think you could defeat me?
Gel bakalım. Biraz işleri zor gibi ya şu an. Yani biraz daha enfekte edebilirsem.
Just getting started.
İşleri bayağı zor.
Is that all you have?
Güzel. O da derin yara etkisinde. Jeneratörüme dokunma. Güzel, onlar zehirlenme etkisiyle falan uğraşsınlar ya. O jene geri dönelim ya. Jenleri tutmamız lazım. Yapıyor mu? Onu. Bak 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 nasıl yapıyor. Görev adamı ya.
I shall release Uroboros.
Playtime is over.
Ah be. O geri sarıyor, güzel. Güzel. Aciz durumda.
7 minutes is all I can spare to play with you.
Tuhaf bir gameplay'di.
You're merely postponing the inevitable.
Bak eğer orada kurban ben olsaydım o iti almıştım ha. Biliyorsunuz değil mi? Şu jene dönelim. Yaralı devam ediyorlar. Sanırım. Nereye gidecek bakalım. Bakalım. Güzel. O toteme müdahale edemedim ya ama şuradaki jene müdahale edebilirim. Şunu da başa saralım. Adamlar sprey bırakmadı ha haritada.
I expected more from you.
Direkt DC'li kitler ha. Direkt DC'li kitler emin ederim. Jene geri dönelim. Kıvrak vardı bunda değil mi? Buradan fırlar bu. Uuu. Yaladı. Tabii ki aşağıya girmem yani. Oraya girersem çünkü öleceğim. Ölürüm yani. Direkt lose olur. Jenlere bakalım. Merhaba.
Kahretsin.
You disappoint me. Is that the best you've got?
Güzel. <laughs> Jen devriyesini güzel yaptığımız zaman iyi katil ha. Buradaki jene gidelim. Aynen, çok kaşındı. Hepsi aynı jene oturdu ha. Ama orayı da yaptırmayacağım. Yo, tek tek kişi oturmuş ya. Evet, çok spreylendiler, iyileştiler. Jeneratörleri tamir edemediler. Öyle bir sıkıntı var. Burada birisi var. Yoksa iki kişim var. Orada kaçırmamız çok kötü oldu ya. Vallahi Dodge Master gerçekten. Bu da güzel dodge'luyorlar yalnız ha. Helal olsun. Timing'i biliyorlar yani, anladın? Timing'de ustalaşmışlar. Çok güzel oldu bu. Her perfect oldu ya.
I'll see you dead.
Bitirsin onu ya. Hiç sıkıntı yok. Hepsini yakalayacağım.
Adamları duvardan duvara vurduk ha oyun boyu. Hepsinin son asılışı zaten. Ondan sonra yayı. Ortaya girmedik bak. Bizi ortaya sokmaya çalışıyorlar şimdi. Şimdi girebilirim. Sıkıntı yok. Max bir kişi kaçacak çünkü artık. Jeneratörlerin yerleri de güzel. <clears throat> Tanesi exposed efekti şu an ama nerede kim bilir. Sprey kalmadı ha. Kaç tane sprey sıktılar bilmiyorum. Güzel. İçgüdü tetiklendi. Bakalım. <clears throat> Diğeri de burada.
You will not live to see the dawn.
O şimdi dolaba saklanarak belki bizi dodge'layabilir. Bakalım. Muhtemelen dolapta ya bu. Bakalım. Atlama sesi geldi mi ya? Sanki geldi gibi. Aşağı dolap var mıydı burada? Vardı galiba. Kaçacak galiba. Dolaptaymış.
Dolap kontrol etmek hoşuma gidiyor ya. Gel. Çok eğlenceli dolap kontrol etmek. Güzel maçtı, GG. Evet anladı. Yine iyi hallettik ya, bakma. Hızlılardı yani. İyi yakaladık adamları.